Sinüsler doldu. Ama düzelir. Bir de kirpik döndü. Şuradan bakarak kirpiğimin içindeki şeyi çıkartabilir miyim acaba? Oldu oldu. Çıktı. Ay. Ah kalbim ah. Yakışıklı Ahmet edit ya.
And when I'm back in Chicago, I feel it.
Ha.
You take the man out of the. And when I'm back in Chicago, I feel it.
<laughs> Bu iyi editmiş. İyi editmiş. Spamlamayalım dostlar böyle. Aha. Ahmet Can Dündar. Ahmet Can Dündar'ı izleyen Ahmet Can Dündar'ı tam olarak Ahmet Can Dündar Ahmet Can Dündar'ı izleyen Ahmet Can Dündar'ı nasıl diyeceğiz? Ahmet Can Dündar Ahmet Can Dündar izleyen Ahmet Can Dündar'ı şu anda yayında Ahmet Can Dündar izliyor. Benim gitti arkadaşlar devreler. Daha birleştiremiyorum şu an. Ah kalbim ah. Error. Gerçekten beyin error verdi. Başka. Abi ne anlatıyorsun? Ya şu resmi tanımlamaya çalışıyordum. Şimdi şu bir tane Ahmet var. Ahmet. Ahmet'i izleyen işte bak şimdi bir Ahmet Ahmet'i izliyor. Diğer Ahmet de Ahmet'i izleyen Ahmet'i izliyor. Şu anda bunları ben izliyorum. Ahmet'i izleyen Ahmet'i izleyen Ahmet'i izleyen Ahmet mi oluyor? Gerçekten kafa yandı. Ah gönlüm ah. <laughs> Duvara resim çizdir. Ya duvara resim çizdirmekten ziyade arkadaşlar bir tık daha böyle bir orijinal. Bu oyun oynasak mı daha çok sarar? Bak şimdi bu, bu, bu önemli bir test, tamam mı? Bunda herkes gerçek fikrini belirsin. Bu anketimiz bitmiş zaten. Yeni ankete geçiyorum. Şu anketi bitirip. Sizce oyun oynasak mı daha çok sarar? Hangisi daha çok sarar? Soru işareti. Oyun oynamak ee, Video izleyip sohbet etmek.
Kanka bence benim şahsi fikrim şu.
Hı.
Sürekli muhabbet etmek
kırk dörde elli altı açılış yapmış mesela. Yakın fikirler. İki tarafta da büyük şey var.
ya öyledir tabii.
Oyun oyna mesela.
Ne istiyorlarsa o.
Oyun oyna da çok geliyor arada. Yayın ne kadar ne kadar like oldu? Eğer şimdi o yayın otuz bin like olmadıysa arkadaşlar ben burada çok kendime atacağım.
<laughs>
Like oldu. Eğer şimdi o yayın otuz bin like olmadıysa on yedi bin like'da kalmışız. Bizim suratımıza yazıklar olsun. Bunu burada şu an bari yirmi yedi, yirmi bine tamamlayalım. Ayıp diye bir şey var be. F beş atıyorum buraya. Yeniliyorum sayfayı. on sekiz bin. Evet arkadaşlar bunu yirmiye tamamlayalım lütfen. Dostlar. Like'lara basılsın. Like'lar önemli. Ah kalbim ah. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi. on dokuz bin. Evet. Evet arkadaşlar yirmiye yaklaşıyoruz. Şu anda geliyor. yirmilensin lütfen. Kaç oldu? yirmi bin olana kadar Ahmet grevde burada. Grevim sürüyor. F beş bir yenileme atıyorum. Tamam, en azından yirmi bin düz. Lütfen bunlara dikkat edelim. Böyle olmaz. Yayına girdiğimizde like'lara da basmamız lazım. Ki teşvik olsun, yayınların devamı gelsin arkadaşlar. Ya. Bak sürekli kahve içmek istiyorum ama kahvemin olmadığını görüyorum. Ah kalbim ah. Bu yayın işi hepimizi sardığına göre çat diye girip oynayabileceğim bir tane hazırda korku oyunu olsa. Aa, size bir tane dinlet, dinlen daha önce hiç duymadığınız bir tane yapıp sonra vazgeçtiğim bir tane şarkı dinleteyim mi?
Hangisi lan o?
Kanka şu vardı ama sadece başına dinletebilirim sanırım. Dur bakayım.
Açabiliyor musun?
Evet evet. Sadece bir yerine kadar dinletiyorum hemen. Bir ara bunu yapmıştık. Sonra işte vazgeçmiştik. Aslında güzel şarkı yani. Hala ben ara ara şey yapıyorum.
Neden hep bir son var? Kimse mutlu değil, kimse gülmüyordu, kimse bilmiyordu.
Kimse bilmiyordu.
Kimse sevmiyordu ya da ben bilmiyordum, bir türlü ölmüyordu. Anladığım kadarıyla benimle bir derdi var. Yüzleşmek istemiştin, karşındaki benim ah.
İşte karşındaki benim o.
Madem başka biri vardı, neden bu saklambaç?
Madem başka biri var.
Kala kaldım arkanda. Kala kaldım arkanda. Kala kaldım arkanda. Madem başka biri vardı, neden bu saklambaç?
Madem başka biri vardı.
Kala kaldım arkanda.
Buradaki verse güzel.
Kala kaldım arkanda. Hep sana gerçeği anlattım. Bana inanacaksan hepsini senle
Sen hepsini senle
Abi peki şey diyeceğim.
aldattım.
aldattım.
Kala kaldım
A-
Koç
arkanda.
ara ara bunu açıp
gibisin.
Hep sana gerçeği anlattım.
dinletebiliyor musun?
Ne yapabiliyor muyum?
Mesela ara ara mesela ilk sekiz saniyesi, sonra <laughs> bir on dakika sonra sonraki sekiz saniyesi.
Oğlum şarkı benim.
<laughs> Öyle bir şey yapabiliyor musun?
Bunu biz yaptık zaten. Bunun telifi mi olur?
Ha, sıkıntı çıkmıyor o zaman. Ha, okey.
Yok yok.
Senle aldattım.
Ha, okey, tamam.
Kala kaldım arkanda. Hep sana gerçeği anlattım. Ah tanrım, yeterince yalanlara katlandım. Niye hepsi vurdu?
Burada bana onlar gibi davranmaya gönderme vardı bak Muro.
Niye hepsi vurdu arkamdan?
Ben yayının sesini duymuyorum.
Sahtelerin hepsi geldi arda arda. Korkmadım hiç ben en dibe batmaktan. Merak etme, sana onlar gibi davranmadım.
Onlar gibi davranmam.
Kadarıyla benim.
<laughs> Böyle bir şarkıydı. Bence güzel. Ben bunu seviyordum. Hala seviyorum da. Neden hep bir son var? Kimse mutlu değil. Kimse gülmüyordu. Kimse bilmiyordu.